İyi günler sevgili arkadaşlar. Bu programımızda sizlere kültür konusunu anlatmaya çalışacağız. Kültür bir tek kelimeden oluşan bir kavram olmakla birlikte içeriği son derece kapsamlıdır. Hatta bazen açıklanması, tanımlanmasından daha kolay bir kavramdır şeklinde de ifade edilebilir. Bireyler dünyaya belirli kalıplarla gelmezler. Dünyaya gelen her canlı nötr olarak dünyaya gelir. Bizler zaman içinde yaşadığımız ortamla bütünleşir ve kültürel ortamlara uyum sağlar ve ortamda uygun davranış kalıplarını öğreniriz. Dünyaya geldiğinde en az gelişmiş olarak doğan insan yavrusu zamanla gelişerek kendine özgü bir kültür yaratır. Diğer canlılar ise böyle bir yeteneğe sahip değillerdir. Hiçbir zaman kedi, köpek veya aslan kültüründen bahsedildiğini duymamışsınızdır. İnsanoğlu yarattığı kültür sayesinde bilim ve teknolojiyi geliştirmiş, bilinmezleri keşfetmiş ve çevresini etkileyerek kendine özgün bir kültür yaratmıştır. İşte bu paylaşılan kültür sayesinde toplumsal yaşam ortaya çıkmış ve dolayısıyla kültür şekillenmeye başlamıştır. Şimdi bir örneği birlikte inceleyelim ve kültür konusunda bu örneği nasıl geliştiğini, kültürü nasıl anladığımızı aktarmaya çalışalım. Hindistan'dan yeni gelmiş bir bayanla tanıştığınızı düşünün. Bu Hintli bayanın kültürünün daha ilk bakışta bizden farklı bir yapıya sahip olduğunu hissedersiniz. İlk dikkatinizi çeken şeyler onun giysileri, mücevherleri, saç biçimi veya makyajıdır. İkinci olarak konuştuğu dilin bizim konuştuğumuzdan farklı olduğunu anlarız. Daha sonra tavır ve davranışları, selam verişi, teşekkür edişi farklılık taşır. Ortak bir dille konuşmaya başladığımız zaman ise dünyaya bakış açısının, dini inançlarının, değerlerinin farklı olduğunu görürüz. İşte bütün bu karakteristikler onun kültürünün birer parçasını oluşturur. O halde kültür nedir, nasıl tanımlıyoruz? Geniş bir anlamda kültür, dil, inanç, değer, norm, davranışlar ve nesilden nesile aktarılan maddi ve manevi ögelerden oluşan bir bütündür. Daha kısa ve daha geniş bir anlamda baktığımız zaman ise kültür bir toplumun genel yaşam biçimi veya bir toplumda yaşayan insanların öğrendiği her şeydir şeklinde ifade edebiliriz. Dünyaya gelen her canlı dilini, dinini, yemeği, içmeyi, çocuk yetiştirmeyi, bilgi kurallarını, değerlerini, sevmeyi, sevilmeyi bir kültür içerisinde yaşayarak öğrenir. Hatta bunları içselleştirerek bunların doğru olduğunu benimser ve bunun dışındaki şeyleri de hep yanlış olarak niteler. İşte kültür ve toplum arasında da bu açıdan değişmez bir ilişki vardır. Çünkü bazen kültür kavramı ile toplumu, toplum kavramı ile kültürü ifade ederiz. Bu iki kavram birbirlerinin yerine kullanılabilmektedir.
Kültür bir toplumda paylaşılan ortak ürünlerden oluşur. Toplum ise bu ortak ürünleri paylaşan ve etkileşimde bulunan insanlardan meydana gelir. O halde insanlar kültürü yaratmaktadırlar. Kültür de insanın gelişmesine bir ölçüde katkıda bulunmaktadır. Bu nedenle her ikisi de birbirlerine bağlı olarak yer alırlar. Kültür hakkında bilinmesi gerekli üç önemli temel özellik vardır. Birincisi, kültür toplumsal bir üründür ve dil aracılığıyla taşınır. İkincisi, kültür genetik değildir. Yani babadan oğula geçmez. Sadece öğrenilerek bir nesilden bir nesile aktarılır. Üçüncü özellik ise her toplumun kültürünün kendine özgü ve farklı olduğudur. Bazı toplumlarda doğru ve istendik olan davranışlar başka bir toplumda istenmedik davranış biçimlerini oluştururlar. İnsanoğlu kültür sayesinde yaşadığı çevreye uyum sağlar. Sahip olduğumuz özellikler, norm ve değerler bütünü herhangi bir kültürde benzer biçimde olmayabilir. Örneğin insanların en doğal gereksinimi olan yiyecek alışkanlığı bile bakın bir toplumdan başka bir topluma nasıl farklılık göstermektedir. Örneğin Amerikalılar istiridyeyi severek yer ama salyangoz yemezler. Fransızlar salyangoz yer ama çekirge yemezler. Güney Amerika'da yaşayan Zulular çekirge yer ama balık yemezler. Museviler balık yer ama bizler gibi domuz eti yemezler. Hint kültürü ise domuz eti yer ama dana eti yemezler. Ruslar ise dana eti yer ama yılan eti yemezler. Çinliler ise yılan yer ama insan eti yemezlermiş. Buna karşılık yine Yeni Gine'de yaşayan bir kabile olan Yale kabilesi ise insan etini de pek lezzetli bulurmuş. İşte bu farklılıklar bazı toplumlar için doğru ve değerli, bazıları için de akılsızlık olarak nitelenebilir. Ancak toplumları yakından tanıdığımız zaman her toplumun kültürünü oluşturan geleneklerin, göreneklerin birbirleriyle uyumlu bütünler oluşturduğunu görürüz. İşte toplum bilimciler bu olaya kültürel birleşme veya kültürel entegrasyon adını vermektedirler. Yani kültürü oluşturan parçaların herhangi bir biçimde birbirlerine bağlanmasına kültürel birleşme adını veriyoruz. Örneğin Hint toplumunun nüfusları kalabalık ve gıda maddeleri de çok fazla olmamasına karşın dana eti yememeleri ilgi çekicidir. Çünkü bu toplumda inek kutsal bir canlıdır. Ancak bunun o toplum içerisinde ekonomik olarak da bir anlamı vardır. Çünkü Hindistan bir tarım toplumudur. Yaşamı tarıma bağlıdır. Her şeyden önce pulluğu çekmek için öküze ihtiyaç vardır. Öküz inekten doğduğundan ve bunun yanında da ekonomiye faydalı birçok ürün verdiğinden inekler o toplumda büyük önem taşırlar. Gübresi hem toprakta hem de yakacak olarak kullanılır. İnekler ise ekonomiden herhangi bir şey talep etmezler. Çünkü her taraf otla kaplı olduğu için, otla beslendiği için nerede ot bulsa onu yerler. Böylece kutsal olan ve kesilmeyen inekler Hindistan'da ya da Hindistan yaşamına önemli bir katkı sağlarlar. Bu da kültür ögelerinin kendi içerisinde nasıl anlamlı bütünler oluşturduğunu bize yansıtmaktadır.
Kültür, yaratılışı ve aktarışında sembollerin önemli bir payı vardır. Bu sembollerden önemlisi ise dil veya kullandığımız lisandır. Çünkü kültür dil aracılığıyla aktarılır. İnsanların birbirleriyle olan iletişimlerinin en temel yolu lisandır. Bu ise sembollerden meydana gelir. Dilde kullanılan her kelime anlam ifade eden bir semboldür. Dil insanlar için evrensel olmasına karşılık her ülkenin kullandığı dil kendine özgüdür. Kültürü oluşturan iki önemli öge norm ve değer kavramlarıdır. Her kültürde toplumsal düzeni sağlayan, bireylere yol gösteren, doğru ve yanlışı, olumlu ve olumsuzu belirleyen kurallar, standartlar, fikirler bulunur. Bütün bunlara norm diyoruz. Normun en önemli özelliği yaptırımı olan kurallar sistemi olmalarıdır. Norm bir toplumda yaşayan insanların ne şekilde hareket etmelerine ilişkin kurallardan oluşur. Normlar toplumda ödül ve ceza ile güvence altına alınırlar ve aynı zamanda da insanın toplumsallaşma sürecinde öğrenirler. Örneğin hırsızlık yapan bir kişinin cezalandırılıp hapse atılması resmi bir cezalandırma biçimiyken bu kişinin toplum tarafından dışlanması gayri resmi bir cezalandırmayı ifade eder. Böylece normlar yoluyla toplumun kontrolü sağlanmış olur. Ancak normlar da toplumdan topluma farklılık gösterirler. Hem farklılık gösterirler hem de aynı toplum içinde bile zamanla değişebilmektedirler. Değerler ise insanlara yol gösterici ve rehberlik ederler. Bir toplumun kültürünü öğrenmek demek, o toplumun değerlerini öğrenmek demektir. İnsanların iyiyi, doğruyu, güzeli ve çirkini tanımlamak için koymuş oldukları standartlara değer diyoruz. Bir toplumun değerleri normları etkilemesi açısından da büyük bir önem taşır. Örneğin eğitim ve aile kavramına değer veren bir toplumda eğitimi koruyucu ve yükseltici, ailenin ise parçalanmasını önleyici normlara yer verilmesini bekleriz. Aynı şekilde bir toplumun çalışmaya ya da bir toplum çalışmaya değer veriyorsa tembelliği cezalandırıcı normlar koymasını bekliyoruz. Her toplumun kendine özgü değerleri mevcuttur. İşte sosyolog Robin Williams en çok yaygın olan 15 temel değerden söz etmektedir. Bunlar nelerdir? Birlikte görelim. Başarı, bireycilik, çalışma, pratiklik, bilim ve teknoloji, iyi bir yaşam biçimi, özgürlük, demokrasi, hümanizm, eşitlik, grup başarısı, eğitim, dine bağlılık, romantizm, tek eşli evlilik gibi. Ancak her şey değiştiği gibi değerler de zamanla değişebilmektedirler. Mesela bu değerlere ilişkin olarak günümüzde yaygın olan dört temel değer daha vardır. Bunlar nelerdir? Hepimizin bildiğimiz gibi boş zaman etkinlikleri giderek önem taşımaktadır. Vücut sağlığı, sağlıklı yaşam giderek popülarite kazanmaktadır. Kendi kendine yardımcı olma çok önemli bir kavramda. Çevreye saygılı olma, çevreyi koruma ve genç nesillere bunu aktarma. İşte kültür kendi içinde de farklılık taşır. Ancak ne kadar farklılık taşısa da Kültür tesadüfi elementlerden oluşmuş bir yapı değildir. Aksine olumlu, anlamlı bütünlerden oluşur ve birbirini tamamlar bir nitelik taşır. Bu konuyla ilgili olarak dört temel ayrım söz konusudur. Bunlar popüler kültür ve fakirlik kültürü ayrımı, ideal ve gerçek kültür, yüksek ve yaygın kültür, alt kültür ve karşıt kültür farklılıklarıdır. Popüler kültür yaşadığımız günlük hayattır. Bir toplumda yaşarken gördüğümüz, duyduğumuz ve memnun olduğumuz şeyler genelde toplumun popüler kültürüdür. Bu kültür sporu, müziği, hobilerimizi, sinemayı, televizyonu, kitap ve dergileri kapsar. Çünkü gerçek yaşamı adlandıran aslında bu saydıklarımızdan başka bir şey değildir. Popüler kültür aynı zamanda bizi geçmişe bağlar. Örneğin Türk kültürü için sanat açısından baktığımız zaman Zeki Müren'in şarkıları veya Şükrü Tunar'ın Saadettin Kaynak'ın besteleri bizleri geçmişe götüren, namelerini dudaklarımızdan düşürmediğimiz sanatçılardır. İşte bu nedenle popüler kültür aynı zamanda kütlesel tüketimin bir aracıdır. Fakirlik kültürü ise Oscar Lewis'in ortaya attığı bir kavramdır. Lewis fakirlerin sahip olduğu değerlerin ekonomik yönden başarılı olan kimselerden farklı olduğunu ileri sürmektedir. Bu değerler Lewis'e göre onların fakirleşmesine neden olmaktadırlar. Ancak bu düşünce birçok sosyolog tarafından eleştirilmektedir. İdeal ve gerçek kültür ayrımına baktığımız zaman ise ideal kültür toplumu bir arada tutan norm ve değerlerin sadece kurallarda geçerli olmasıdır. Gerçek kültür ise bu değerlerin günlük yaşamdaki uygulanışını ifade eder. Örneğin eşitlik değeri üzerinde önemli duran bir toplumda eğer milyonlarca insan açlık ve sefalet içinde yaşıyorsa ideal ve gerçek kültür arasında farklılık var demektir. Yüksek kültür ise bir toplumdaki özel yaşam biçimi, zevkleri ve alışkanlıkları olan küçük bir elit grubunun sahip olduğu kültürdür. Yaygın kültüre baktığımız zaman ise geniş halk kütlelerinin sahip olduğu yaşam biçimleridir. Örneğin maç seyretmek, televizyon izlemek, aile ziyaretleri yapmak gibi örnekler bunlara örnek oluşturur. Diğer bir kavrama baktığımız zaman alt kültür kavramını görüyoruz. Alt kültür toplumun temel değerlerini paylaşan ancak bunun dışında kendilerini diğer gruplardan ayıran değerleri, norm ve yaşam biçimleri olan grupların sahip olduğu kültürdür. Örneğin gençliğin, ırkların, etnik grupların oluşturdukları çeşitli alt kültürler dünyanın birçok yerinde mevcutturlar. Karşıt kültür ise tamamen tersidir. Yine bir alt kültür olup norm, değer ve yaşam biçimleri açısından içinde yaşanılan kültüre ters düşen tutum ve davranışlara sahip olan grupların sahip olduğu kültürdür. Gruplar toplumun sahip olduğu, hatta gurur duyduğu değerleri reddederek karşı tutumlar içerisine girerler. Örneğin 1960'lı yıllarda ortaya çıkan hippiler buna örnek verilebilir. Kültür konusunda oluşan iki önemli kavram etnosentrizm, kültür taassubu veya kültür relativizm, kültürel relativizm kavramlarıdır. Kültür taassubu veya ben merkeziyetçilik kavramı kişinin kendi kültürünü temel alarak başkalarının kültürlerini değerlendirmesidir. Her kültürde insanlar kendi ahlak anlayışlarını, evlilik ve yaşam biçimlerini diğerlerine göre daha doğru, daha iyi olarak nitelerler. Örneğin boks ve güreşi dünyanın en iyi sporu, boğa güreşi ise güreşin ise en başlı olarak ve en başlı bir spor olarak nitelendirmek bu tip bir görüşe örnek oluşturur. Ki bunun en büyük nedeni insanın kendi kültürünü tam olarak, yansız olarak değerlendirememesinden kaynaklanmaktadır. Buna karşın kültürü o kültürün yapısı içinde değer yargılarından arınık olarak değerlendirmeye ise kültürel relativizm diyoruz. Örneğin eski çağlarda Eskimoların yaşlarını ölmek için soğukta bıraktıkları veya beyaz ayıya verdikleri bizler için anlamsız ve vahşet olarak değerlendirilebilir. Ancak Eskimolar bunu kendi kültürlerinin standartlarıyla çok da uygun olarak açıklayabilmektedirler. Eskimolar neden bu davranışı göstermektedirler? Çünkü yiyecek stoklarının çok az olduğu zamanlarda gençlerin yaşamalarına olanak tanımak amacıyla bu tür davranışta bulunmaktadırlar. Çünkü bu kültürde grup bilinci ve bağlılığı diğer kültürlere kıyasla son derece yüksektir. Programımız burada bitiyor. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşçakalın efendim.